Sevgili seyirciler, Hayat Sağlıklı Güzel'de. Şimdi konuğumuz Doçent Doktor Atilla Özkan. Ee, Atilla Hocam iç hastalıkları ve hematoloji uzmanı. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk efendim.
Ayağınıza sağlık. Çok önemli, çok hassas bir konu konuşacağız.
Çok teşekkür ederim.
Son yıllarda evet kemik iliği, e, kök hücre kavramlarıyla ilgili de konuşacağız ama dilersek girişi siz yapın.
Yetişkinlerde kemik iliği değil mi?
E, son yıllarda o çok bahseden kemik iliği ve kök hücre hakkında genel bir bilgi alıp sorularımıza öyle devam edelim.
Tabii ki. Ee, aslında kök hücre dediğimiz zaman hayatın aslında kaynağı diyebiliriz. Ee, çünkü e, anne karnında daha tek bir hücreden oluşup daha sonra organlarımız oluşuyor biliyorsunuz. Ee, çeşitli kök hücreler var. Biz bugünkü konuşacağımız aslında kan kök hücresi, hemopoietik kök hücre diye geçer. Kan kök hücresi olarak konuşacağız. Bunlar daha çok e, kemik iliğinde bulunurlar kaynak olarak. Ancak e, kordon kanından e, da e, ve e, periferik kandan da e, temin edebiliyoruz, kaynak olarak kullanabiliyoruz. Bunların kendine özgü e, bazı e, özellikleri var. Kendi kendini yenileyebiliyorlar e, ve daha sonra olgunlaşabiliyorlar ve diğer hücrelere dönüşebiliyorlar. Bu sebepten dolayı da e, en çok, en rahat ulaşılabilen kök hücre kaynaklarından bir tanesi kemik iliği.
Kemik iliğinden e, yetişkinlerin hangi hastalıklarına bir fayda dokunuyor, bir e, tedavi yapılabiliyor?
Bunları kabaca e, malin yani kötü huylu ya da iyi huylu hastalıklar olarak e, ikiye ayırabiliriz. Genellikle e, erişkinlerde daha çok e, malignite olan yani kötü huylu hastalıklarda nakiller yapılıyor. Çocuklarda ise daha çok talasemiler gibi, e, o da orak hücreli anemiler gibi, Akdeniz anemisi gibi ya da bazı metabolik problemler gibi kalıtsal onlarda daha çok e, yapılıyor. Erişkinlerde ise çoğunluğunu kötü huylu hastalıklar, kan kanserleri, multiple myelom ya da malignite dışı işte aplastik anemi gibi hastalıklarda sıklıkla kullanıyoruz.
Yani en sık hangi hastalıklarda dediğimizde kanser mi cevabı?
Evet ama hematolojik açıdan kan kanserleri ilk başta alır.
Evet, kan kanseri.
Bir de tabii ki nakil tipine göre de biraz orada farklılıklar var. Nakil tiplerinde bir allojenik dediğimiz, bir de otolog dediğimiz, yani kendinden nakil otolog, başkasından nakil allojenik. Mesela otolog nakilleri daha çok lenfoma ve multiple myelom dediğimiz bir grup hastalıkta daha çok kullanılıyor. Ama allojenik nakiller ise daha çok akut ya da kronik kan kanserleri de biraz önce bahsettiğim gibi aplastik anemilerde daha sık kullanılıyor.
Evet. E, tabii çok önemli sorularımız var bu konularla ilgili ama zamanımız kalırsa başkalarından e, kök hücre bağışı ile ilgili de mutlaka sizden biraz bilgi almak isteriz.
Memnuniyetle.
Çok önemli ve çok hassas bir konu. Benim de çok e, ilgilendiğim bir konu.
Memnuniyetle.
Çünkü herkesin hayatından hiçbir şey vermeden neredeyse.
Kesinlikle.
O yüzden o konuya da vaktimiz kalırsa olabildiği kadar konuşmak isterim hocam.
Kesinlikle. Peki.
Peki her hastalıkta e, aynı etkiyi mi gösteriyor?
Buyurun.
Yani birçok hastalık saydık şimdi, hematolojik maligniteler.
Ee, bu kemik iliği nakli yapıldığı zaman hepsinde aynı sonucu veriyor mu tedavi açısından?
Daha başarılı olduğu hastalıklar var ama burada en önemlisi hastalıktan çok aslında zamanlama çok önemli. Yani bu tür merkezlere, hastalara hematolojik malignite özellikle tanısı konulduğu zaman daha ilk baştan bazı testler yaparak hem bu klinik testler, klinik bulgular hem de laboratuvar bulgularıyla hastalığın nasıl seyredeceğiyle ilgili bir ileriye dönük bir perspektif edinip hemen kemik iliği nakli merkezleriyle aslında irtibatlı olmak lazım. Çünkü zamanlama çok önemli. E, remisyonda dediğimiz, yani hastalıksız döneme giren tedavilerle bir e, hastaya e, uygun zamanda nakil yapmakla işte hastalık gecikmiş, tekrarlamış, birçok tedavi görmüş, e, daha sonraları e, hastalıksız döneme girmiş bir hastaya aynı nakli, aynı donörden yapmanın başarı şansı farklı. Ama sizin sorunuza genel anlamda şey yapacak olursak, alojenik nakiller arasında özellikle nakil tipine göre de değişir. Ama özellikle en sık yaptığımız kan kanserleri, akut kan kanserlerinde özellikle başarı şansı yüksek.
Daha yüksek. Peki farklı nasıl yöntemler var bu kemik iliği naklinde? Neler kullanıyorsunuz ya da seçilecek yönteme neye göre karar veriyorsunuz?
Burada e, hastaya bağlı ve hastalığa bağlı faktörler söz konusu. Bunların hepsini birlikte değerlendiriyoruz. Mesela biraz önce bahsettiğim gibi e, lenfoma, miyeloma tanılı bir hasta ise mesela e, ona göre daha çok otolog kök hücre nakli yapıyoruz. Eğer otolog kök hücre naklinden sonra hastalık tekrarlarsa ve uygun hem hasta uygunsa hem de donör uygun bir donör varsa o zaman allojenik dediğimiz başkasından nakil yapıyoruz. Ama akut kan kanseri ya da dirençli bir e, kronik kan kanseri ya da e, işte ağır aplastik anemi gibi bir hastalıkta allojenik kök hücre nakli daha çok kullanıyoruz. Buralarda da e, donörden alarak kullanıyoruz. Şimdi burada hastanın yaşı, e, alttaki yatan hastalığı, e, hastalığının hangi dönemde olduğu, remisyonda mı, aktif mi, aktif hala hastalığı mı var, ne durumda olduğu önemli. E, bunların hepsini açıkçası bir harmanlayıp o şekilde yapıyoruz. Donörü de aynı şekilde muayene ediyoruz. Hastayı da muayene ediyoruz. Bazı testlerden geçiriyoruz, riskleri anlatıyoruz ve e, hasta için hasta için en uygun e, hazırlık rejimi dediğimiz nakil öncesi verdiğimiz bir yüksek doz kemoterapi, radyoterapi ile beraber veya değil, e, artı nakil tipini belirliyoruz. Nakil tiplerinde ilk, ter, ilk tercih ettiğimiz allojenik nakil yapacaksak, e, Aile içi uygun bir verici bulmak. Nedir o? İnsan doku antijenleri dediğimiz bir her hem alıcı için hem de vericide bunlara bakıyoruz ve bunların uyumlu olmasını istiyoruz. Aile içinde bu uyumu sağlama şansı yüzde yirmi beş yüzde otuz kardeşlerden en başta. Tabii ki kardeş sayısı arttıkça bu, bu şey şans biraz daha artıyor doğal olarak. Daha sonra eğer kardeşlerde yoksa Türkiye içerisinde bir akraba dışı tarama, eş zamanlı olarak anne, baba ya da kuzenler bakılıyor. Eğer buralardan da uygun bir verici, uygun bir verici bulamazsak o zaman yurt dışı vericilere bakıyoruz bankalardan. Yurt dışı vericilere bakıyoruz. Burada mesela hastanın alojenik kök hücre nakli adayı ancak uygun bir verici yok ve e, akraba dışı nakil de bulamadık. O zaman yeni yeni giderek deneyselden çıkıp artık çok daha yoğun şekilde kullanmaya başladığımız kısmi uyumlu dediğimiz yarı uyumlu e, kök hücre nakli de var.
Ben bunu bilmiyorum.
Haploidentik olarak haploidentik olarak geçiyor o.
Yarı uyumlu.
Şöyle ki evet e, diyelim ki e, tam uyumlu bir donör bulamadık. Ancak hastanın e, kesinlikle kök hücre nakli ihtiyacı var ve e, zaman kazanması gerekiyor ve kök hücre nakli olmadığı takdirde e, hastalığından e, müzdarip olma şansı, riski çok daha yüksek.
Zaman kazanması gerekiyor.
O zaman e, haploidentik dediğimiz yarı uyumlu kök hücre nakli yaptığımız hastalarımız var. Nedir bu? E, mesela kardeşi tam uyumlu değil, iki ya da üç tane uyumsuzluğu var. E, ve de anne babası ya da kuzenleri. Dolayısıyla bu tüm dünyada giderek artış gösteren, tüm e, verilerde giderek son beş yıldır özellikle giderek artış gösteren bir trend ve artık hemen hemen şunu söylüyoruz biz, herkesin aslında bir e, vericisi var, bir donörü var. Bu sebepten dolayı.
Kesinlikle. E, mesela bu e, yani uyum sağlanması olasılığının düşük olduğunu zannetmek ve aslında yanlış algı yüzünden e, bağışçı olmanın, bir de bu dediğiniz şimdi yarı uyum bile aslında zannedebildiğinden çok daha fazla insana yardım edebilme şansını veriyor sana ve hep işte ben bunu söylüyorum, biz hep böyle kişi bunu düşünürken yardım edecek mi, nasıl etsin, ne konuşurken hiç kendine gerekeceğini düşünmüyor insanoğlu ne yazık ki belli bir noktaya gelene kadar.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani her konuşmada ve her aşamada biz e, donör olmak için bizden ne vereceğimizi konuşuyoruz ama bir gün almak gerektiğinde ne kadar hayati ve önemli bir şey olduğunu kendimiz ve sevdiklerimiz için.
Kesinlikle, gerçekten.
E, o yüzden hala sorularımız var ama <laughs> sizin lütfen yeri geldikçe o konuda da paylaşmak istediklerinizi paylaşın tabii.
Lütfen buyurun. Peki, buyurun.
Esasında burada şey de çok önemli. Belki sözünü kestim ama E, verici olacak kişilerde bir korku var.
Evet.
Hmm.
Ağrılı mı, acılı mı, nasıl olacak, ameliyat mı edecekler beni? Ya süreci biraz kısaca anlatırsanız
Tabii.
Çok.
o korkuyu da...
İki süreç var tabii, değil mi? İlk donör olmak için bir bağışta bulunuyorsunuz. O süreç çok iyi.
Evet.
Ama oldu da e, uyum sağlanır ve sizi tekrar arayıp hala bu fikirde misiniz?
Hı hı.
E, tamam mı, okey mi, emin misiniz dedikleri bir süreç var. Sanırım en kritik süreç orası, değil mi?
Evet. Çok önemli bir soru, çok güzel bir soru, önemli bir noktaya değindiniz. Şimdi on sekiz yaş ile elli beş yaş arası tüm sağlıklı kişiler donör olabilirler. Bunun için bunu Kızılay ilgileniyor. Kızılay'ın web sitesinden uygun yerler var.
Bir sürü noktası var, evet.
Oralara gidip, evet, birçok noktası var. Kanver nokta org olması gerekiyor. Oradan hangi merkezlere gidip kan örneği verebileceklerine bakabilirler. Çok kolay, bir saat kadar sürüyor orada. Size durumu anlatıyorlar oradaki yetkililer. Hani ne gibi aşamalardan geçeceğinizi. Daha sonra siz bunu onayı imzaladıktan sonra sizden sadece kan alıyorlar.
Evet.
Bazen yanlış oluyor. Acaba oradan mı benden kök hücre topluyorlar gibi.
Evet.
Hayır, sadece kan alıyorlar ve bu kanlar analiz ediliyor. Sizde herhangi bir mikrobik bir durum var mı, engel bir durum var mı diye. Ve orada da bir sıkıntı yoksa bunlar biraz önce söylediğim gibi insan doku antijenlerine bakıyorlar ve bankada oraya kaydediliyor. altı ay sonra, bir yıl sonra, üç yıl sonra, beş yıl sonra size bir telefon gelebilir. Böyle bir hasta adayı var.
Ve uyum sağlandı.
Ee, uyum evet sağlandı. Sizin kök hücrenize ihtiyaç var. Bu gerçekten herkese nasip olmayan bir şey. Düşünsenize bir insana e, bir e, şans daha verme e, nasip olacak.
O kişinin yanında onun annesine, babasına, hayat arkadaşına bir umut yani.
Yani çok çok evet. Evet.
Ben çok hassas olduğum bir konu.
Şimdi giderek
<laughs> Ay.
Ama çok önemli ya.
artıyor bu. Yani e, giderek artıyor. Şu anda dört yüz elli bin beş yüz bin civarında ve yurt dışı bağımlılığımız giderek azalıyor. E, çünkü bizim e, etnik olarak da birbirimize genlerimiz yakın olduğu için kendi içimizde, kendi bankamızda bulma şansımız daha yüksek. Zamanı hızlandırıyor. Çünkü yurt dışından bir kök hücreyi beklemek dört ay ortalama. Şu anda işte yurt içinde e, bir buçuk iki ayda nakile kadar geçen süre yarı yarıya azaldı. Artı bunun ekonomik katkısı var ülkemize. Çünkü biz yurt dışından aldığımız her kök hücreye belli bir ekonomik kayıp yaşıyoruz. Bu yurt içinde kalıyor. Bu da çok güzel bir şey ve çok hızlı bir şekilde oluyor. Nakil kök hücre toplama hemen şeyine de gireyim. Ee, orada e, tabir olarak kemik iliği nakli deyince genellikle donörlerde ilk sorulan ilikten mi alınıyor? Hayır. yüzde doksan doksan beş periferik kandan topluyoruz. Ee, donörlere önce biz kök hücre aferez merkezleri e, Muayene ediyor.
Vericilerim.
Vericileri, hastayı yaptığımız gibi. Vericileri de bir check-up'tan geçiriyoruz. Her şeyine bakıyoruz. Ve bunlar uygunsa, herhangi bir sıkıntı yoksa onlara kök hücre toplama öncesi beş gün bir aşı yapılıyor. İğne. Bu nasıl? İlikteki kök hücreleri periferik kana çıkartıyor. Beşinci gün bize sadece üç saat zaman ayırıyorlar. Özel bir makinayla kan verir gibi buradan bir alıyoruz. Makine bunu kök hücreleri ayrıştırıyor. Diğer hücreleri tekrar diğer koldan veriyor. üç saat. Ve genellikle yüzde doksanı bir günde yeteri kadar kök hücre topluyoruz.
Yani bir gün, iki gün bir ömür kurtarıyorsun.
Evet. <laughs> üç saat.
Esasında yapılan şey çok basit.
Yani
Belki bir iğneyle, e, bir iki iğneyle test yapılıyor ve hazırlık süreci ama e, bir hayata kattığınız şey inanılmaz.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz onun verdiği şey.
evet, benim çok sevdiğim, çok sevgili Aykut diye bir arkadaşımız var. Belki de Sensin Derneği'nin kurucularından ve bunu kurarken karı koca olarak kurdular. Ve bu kurulduktan sonra birkaç sene sonra ne yazık ki eşini kan kanserinden kaybetti ve kendileri kurucu olmalarına rağmen eşine gerekli ilik bulunamadı. E, ve hamileydi bu süreçte. Ve şimdi oğulları var, ismi Demir. Buradan sevgilerimi yolluyorum. Ben onunla tanışıp hikayesini dinledikten sonra çok başka bir yere hayat taşıdı ve gerçekten bunun haftaya yaparım, bugün işim var, yarınlık bir durum değil bu.
Allah bağışlasın.
Yani e, biliyorum insan, herkes kendi hayatının koşturması içerisinde. Herkesin kendi hayatının içinde onlarca sıkıntısı var. Bütün iyi niyetiyle elbet o bağışta bulunacağım diye de belki ajandasında bir yerde var ama e, bir gün bile geciktirilmeyecek bir şey bu. Eğer karar verdiyseniz tabii.
Ee, bildiğim kadarıyla bu merkezler yedi bölü yirmi dört açıklar, hafta sonları da dahil. İstedikleri zaman, yani illa iş vakitli olması şart değil. Hani izin alamıyorum, çıkamıyorum. Gidip sadece bilgilendirilip, onay verilip ondan sonra da sadece bir tüp, bir iki tüp kanla aslında bu sisteme, bu güzel bir olaya iştirak edebilirler.
Evet. Evet.
Peki nakil sonrasında nasıl bir süreç izleniyor?
Onları belli periyotlara ayırıp anlatmakta fayda var. Nakilden sonra ilk yüz gün çok önemli. En çok problemler, gelişebilecek komplikasyonlar o dönemde oluyor. yüz günden sonra yüz günle bir yıl arasında yine bu risk azalmakla beraber devam ediyor. Ancak birinci yıldan sonra bu risk azalıyor. Nelerdir? Bunlar bir defa e, naklettiğimiz hücreler alıcı tarafından reddedilebilir. Böyle bir risk var. Ya da ilik oturdu, çalışıyor ama e, alıcının kök hücreleri e, hastanın dokularını yabancı gibi görüp onlara saldırabilir. Buna graft versus host dediğimiz bir durum. Buna bağlı ama bunlar olmasın diye zaten e, Merkezler, özellikle deneyimli merkezler bunlara özgü hazırlıklar yapıyorlar. Nakil öncesi ve nakil sonrası bu tür reaksiyonları, bu tür komplikasyonları azaltıcı mutlaka işlemler yapıyorlar. Enfeksiyon yine en önemli problemlerden bir tanesi. Hem bakteriyel hem virütik enfeksiyonlarla hassas dönemler, özellikle de ilk üç ay. Bir de uzun dönem yan etkileri olabiliyor ama daha çok enfeksiyon ve bu greft yetmezliği dediğim tutmama ya da ilik tuttuktan sonra alıcıya e, zarar verici e, etkiler gösterebiliyor.
Bağışta bulunan donör olan kişinin sağlığı ile ilgili herhangi bir ufacık bile olsa bir risk, bir sıkıntıda olmadığını sizlerden de duyarsak, çünkü herkesin elbette, herkesin de bir ailesi ve
Evet.
Kendi sağlığını da düşünüyorlar.
hayatı var tabii ki.
Evet. E, vericiler, donörlerin işleri rahat olsun. Şu ana kadar gösterilebilmiş bu aşının, bu işlemin onlara bir zararı yok. E, verdikleri kök hücreler bir hafta, bilemediğiniz iki hafta sonra, biraz önce ilk başta konuşmamın bahsettiğim gibi kök hücreler kendilerini yenileyebiliyorlar. Onlar zaten tekrar yerine geçecekler. Hiçbir endişeleri olmasın.
Bir enfeksiyon kapma, bağışıklık sisteminin düşmesi, hastalanma gibi hiçbir sıkıntı yok.
Hayır. Hiçbir şey yok. Sadece o aşının, iğnenin iliği çalıştırdığı için son bir ya da iki gününde kemik ağrıları olabilir. Özellikle bel bölgesinde bir ağrı hissedebilirler. Aşıya bağlı biraz belki uykusuzluk olabilir. Hafif bir ateş otuz yedi otuz yedi buçuk olabilir ama bunlar çok doğal. Bunlar olabilecek şeyler. Ve işlem bittikten sonra, aşı kesildikten sonra, hatta o gün toplama işlemi bittikten sonra ertesi gün işlerine bile başlayabilirler. Kemik iliğinden toplamada sekiz, zaten yüzde beş civarında ancak yapıyoruz. O da bazı özel hastalıklarda özellikle kemik iliğinden toplamak lazım. Oralar, onlar daha iyi çalışıyor o hastalıkta. Onda ise e, aslında iki saatlik bir ameliyathane olayı var. Anestezi değerlendiriyor. Anestezi değerlendirip e, bu işlem için, uyutmak için uygun mu değil mi ona bakıyor. iki saatte ilikten hastanın kilosuna göre kök hücre topluyoruz. Onu bir özel torbaya veriyoruz. Hastayı da genellikle bir gün izliyoruz yatırarak ve ertesi gün taburcu ediyoruz. O da iki saatlik bir işlem dediğim gibi. Ee, ilk bir hafta kalça kemiklerinden çünkü aldığımız için her iki taraflı oralarda sızı ağrı olabilir ama ondan sonra birinci haftadan itibaren her şey normale döner.
Yani bu işleme e, çağrılmak e, ve inşallah donör olabilme şansını yakalayan bir kişinin bir üç beş gün dinlenerek biraz daha sakin olması gerekiyor değil mi?
O kadar. Evet. O kadar.
Evet.
Evet.
Bir de bir şey daha belirtmek istiyorum. Burada en önemli şey ilk kan veriyoruz. Sonra da uyum olursa aranıyoruz ya. Eğer bir gram endişeniz ve yapmama olasılığınız varsa bence hiç kan vermeyin.
Hı hı.
Çünkü uyum sağlandıktan sonra, e, o bulunduktan sonra bağışta bulunmamak gerçekten ikinci ölüm oluyor aileler için. Çok sıkıntılı bir durum. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Çok kıymetli bilgiler
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
paylaştınız bizimle ve ekran başındaki sevgili seyircilerimizle. Ve hayat sağlıklı güzel.
Devam ediyor.